Merhaba arkadaşlar. on beşinci testimize geçtik. Problemler sorularını çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlayalım. Şekildeki beş lambalı sistemde sayı yazan göstergeden birden yüze kadar sayılar yazmakta. Yüzde sistem başa dönüp tekrar birden başlamakta. Birden yüze kadar sayılan yazılar bir tur olarak sayılmakta. Dördün katı bir sayı yazıldığında lambalar sırayla yanmaktadır. Örneğin dört yazdığında lamba, sekiz yazdığında ikinci lamba yanmaktadır. He. O zaman şöyle yapacağız mantıken. İkinci sayı tabelaları yetmiş sayısı yazdığında o kadar lamba ne kadar yanar demiş. Tamam. O zaman şöyle mi yapacağız arkadaşlar? O zaman mantıken dört, tamam mı arkadaşlar? Birden beş lambalı sistemde dört katı yazdığında dördün katı bir sayı yazıldığında lamba sayılır. Örneğin dört yazdığında birinci lamba, sekiz yazdığında ikinci lamba yanmaktadır. Şurada şöyle mi oluyor o zaman? dört burada yanıyor. sekiz burada yanıyor. Onu mu anlıyoruz biz? on iki burada. Doğru mu? sekiz yazdığında on altı burada, yirmi burada. Ben böyle anladım. Doğru mu arkadaşlar? Sonra tekrardan yirmi dört oluyor. Tekrar başa dönüyor diye düşünüyorum. Geri mi dönüyor diyor, başa mı dönüyor diyor. Onu göreyim. Evet. Evet, demek ki başa dönüyor. Daha sonra arkadaşlar yirmi dörtten sonra yirmi sekiz geliyor. Böyle böyle devam ediyor. Şimdi bize diyor ki ikinci turunda sayı tabelası yetmiş üç sayısı yazdığında iki, üçüncü lamba bu ana kadar kaç yanar? Bir kere yirmi yirmi büyüyor. Doğru mu arkadaşlar? Bakın yirmi yirmi büyüyor. otuz iki, elli iki, yetmiş iki, doksan iki, yüz iki diyemiyoruz. Bitti. Tekrar on iki, otuz iki, elli iki, yetmiş iki diyorum. Devam etmeyeyim. yetmiş üç sayısı çünkü olduğunda duracak arkadaşlar. O zaman gelin sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Evet. İkinci turunda olmuş bu olay. O dediği için gözüm. Tamam. Anlaşıldı mı? Peki. Bir banka ne yapmış? Uyguladığı hediye kampanyasında kredi kartı müşterilerine tek bir seferde elli T L'ye kadar olan her harcama için harcama miktarının yüzde biri. sıfır ile elli arasında yüzde bir. elliden iki yüze kadar yüzde iki. iki yüz üzerinde hem iki buçuk T L hem de ne demiş? Hem yüzde iki buçuğu harcama miktarının da üstüne bir de iki buçuk T L para veriyormuş. altı yüz T L'lik bir alışveriş yapılmış. İki kere de yapmış bunu. Doğru mu? on yedi T L'de hediye puan almış. Kaçar T L'lik alışveriş yapmış. Bir kere altı yüz T L'lik bir alışveriş yapması için arkadaşlar kesinlikle şunu kullanması gerekiyor bir kere.
İki seferde yaptığı için arkadaşlar. Yoksa bir türlü oluşmaz. Doğru mu? Bunu kullanması gerekiyor. Ama ne kadar? Belki üç yüz lira, belki dört yüz lira. üç yüz lira bile kurtarmıyor. dört yüz lira kurtarabiliyor. dört yüz harcarsa bir de bundan harcarsa, değil mi arkadaşlar? O yüzden demek ki buradan harcayacak. Bir kere şöyle diyebilir miyiz? Ne olduğunu bilmiyorum. X lira buradan harcasın. Buradan da altı yüz eksi X olur. Doğru mu? X dediğimiz yer buradan harcıyor. Bir kere zaten iki buçuk lira bir kazanacak. Bir de X'in iki buçuğu kadar. Yüzde iki buçuk demek arkadaşlar şu demektir değil mi? iki buçuk X bölü yüz. Şimdi önce şöyle yapalım isterseniz. Bir kere iki buçuk T L buradan aldığına göre on yediden iki buçuğu çıkartırsam ne kaldı geriye? on dört buçuk mu kaldı? Hani onu bir çıkartalım önce. on dört buçuk. Demek ki şurada aldığı para iki buçuk x bölü yüz ile, tamam ne kadar olduğunu bilmiyorum. altı yüz eksi x'ten de, bak burası çok ilginç. Acaba şunu mu alıyor, şunu mu alıyor? Onu bilmiyoruz. Yüzde bir mi? Yok iki mi? Ama bildiğimiz bir şey var. on dört buçuk T L para olacak. Doğru mu? Doğru mu arkadaşlar? Bir kere burada şunu düşünmek zorundayız arkadaşlar. Hı. Bankayı, bu bankayı bulmak lazım. Doğru söylüyor. Bir renk değiştirelim, buradan görelim. Şimdi arkadaşlar bir kere şıklara baktığımız zaman bir kere e, şu gördüğünüz hani en yüksekten para harcanması gerektiğini hemen hemen hepsi göstermiş bize. Doğru mu? O zaman öyle bir ayarlayacağız ki şimdi on dört buçuk sayısı dediğimiz sayı, yani aslında diyelim ki şuradan şunu seçelim. iki yüze dört yüz diyelim. Yani yanlış olabilir ya da doğru olabilir. Bir kere şurası dört yüz olacak. Şurası ise iki yüz olacak. Şurası komple iki yüz olacak. dört yüzün iki buçuğunu aldığımız zaman arkadaşlar ne yapar bana söyler misiniz? on yapar. Şimdi on yaptıktan sonra dört buçuğu buradan hiçbir türlü şekilde sağlayamam. Doğru mu? Buradan ekmek yok bize. O zaman onu bir gidelim. Biraz daha büyüteyim mesela. dört yüz elliye yüz ama yüz elli olmayacak. Ya tamam dört yüz elliye yüz elli şöyle yapalım. Bura dört yüz elli, bura yüz elli olduğu zaman bu sefer dört yüz ellinin iki buçuğunu alacağım. yüz ellinin yüzde ikisini, yüz ellinin neyini almak zorundayım? yüzde ikisini. yüz ellinin yüzde ikisi üç yapar. E geri on bir buçuk kalıyor. Burası on bir buçuğu sağlamıyor arkadaşlar. on bir küsurat yapıyor. Bu da değilmiş. Şuna bakalım bir de. beş yüz dediğimiz zaman şuraya koyacağız arkadaşlar. on iki buçuk yapar. Doğru mu? Geriye iki kaldı. E yüzün de şuraya girdiğine göre yüzde ikisi ne yapar arkadaşlar? iki yapar. Eklediğimiz zaman vermiş oldu. Cevabımız neymiş? Adana. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Peki.
Üçüncü soruya bakalım. Şekildeki olduğu gibi, şekilde olduğu gibi tekrar eden bir modelde iki bin bir ile iki bin dört noktalarını birbirine bağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? iki bin bir ile iki bin dört demiş arkadaşlar, değil mi? Şöyle yapalım mı? Bakın iyi izleyin. Nerede tekrar ediyor? Şuradan itibaren tekrar ediyor diyebilir miyiz? Bir bakar mısınız? Değil mi? Tekrar ediyor. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altıda bir tekrar ediyormuş. O zaman gelin iki bin biri altıya bölelim. yirmide altı üç kere var. yirmide altı üç kere var. yirmi birde altı, pardon yanlış yapmadık değil mi? üç, on sekiz, yirmi bir, yirmi birde altıda o da üç kere var. Kalan üç. Doğru mu arkadaşlar? Kalan üç ise iki bin dörde kadar o zaman demek iki bin bir ile iki bin dört arasındaki mantık şu. Kalan üç ise şuraları bir sileyim. Bakın iyi izleyin. Kalan üç de unutmayın. Tamam. Hemen ne yapıyorum bakın. Kalan üç ise bir, iki, üç. Demek ki buradan başlayacak. Bu iki bin bir. Bu iki bin iki. Bu iki bin üç. Bu da iki bin dört. Şöyle bir Z harfi. Hangi şıkta var? Denizli'de var. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Peki. Dördüncü soruya bakalım. Milli takımımızla Almanya arasındaki futbol karşılaşmasında doksan dakika sonunda topun oyunda kaldığı süre milli takımımızın topa sahip olduğu oran, oranı yüzde seksen. Ay maşallah. Maçın yüzde onu duraklamıştır. Hakem bu zamanı maç eklediğinde Almanya uzatma dakikalarında topa hiç sahip olamadığına göre maçta uzatmayla birlikte milli takımımızın topa sahip olma yüzdesi kaçtır? Şimdi şöyle diyelim mi? Maçın toplam süresine yüz x diyelim. yüzde sekseni, doğru mu arkadaşlar? yüzde sekseni. Aslında şöyle bile yapabilirmişiz daha kolay bir şekilde. Bir kere bunun seksen x'i, tamam mı arkadaşlar? Ee, bizim elimizde kalmış. Tamam mı? Şimdi maçın yüzde onu duraklamıştır diyor arkadaşlar. Maçın yüzde onu duraklamıştır. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Maçın yüzde onu dediğimiz kısım aslında şu anlama geliyor. En baştan şöyle yapalım. Hepsini sildiğim. yüz x'lik bir maç var. Tamam mı? Bunun yüzde onu duraklamışsa elimizde bir on x'imiz var. Doğru mu arkadaşlar? Maçın oynanma süresi ne kadar? doksan x değil mi arkadaşlar? doksan x değil mi arkadaşlar? Öyle yapalım önce. Bakın on x durakladı, doksan x'te oynandı. doksan x'in yüzde sekseni ne yapar arkadaşlar? yetmiş iki x. doksan x'in yüzde sekseni ne yapar? yetmiş iki x. Bu kadar bizde kalmış top. Duraklamalarda maç, topa hiç dokunamamış Almanya. on x de oradan geliyor. Demek ki seksen iki değil mi arkadaşlar? yüzde seksen ikilik bir yüzdemiz varmış maşallah. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı mı arkadaşlar? Peki, süpersiniz. Gözüm sen soruların sonunu okumuyorsun. Beni çok üzüyorsun ya. Vallahi üzüyorsun Yusuf. Bak diyor ki uzatma dakikalarının topa hiç sahip olamamış Almanya. Demek ki hep bizdeymiş. Sorunun sonunu hiç okumuyorsun. Hep buraları kaçırıyorum. Adamlar siyah yapmışlar bak. Oku diye. Top yok mu? Duraklama dediğimiz gözüm futbolla alakan yok mu? Duraklama dakikaları deniyor ya. Yusuf. <laughs> Ay maşallah. Duraklama dakikaları dediğimiz topun durduğu an değil. Duraklama dakika. Ha sen şeyle karıştırdın. Topun oyunda kalmadığı süre. Ona topun oyunda kalmadığı süre diye geçiyor. Duraklama dakikaları diye geçmiyor. Tamam mı? Evet. Şimdi iki arkadaş arasında geçen bir konuşma şu şekildedir. Aklından bir doğal sayı tut. Tuttum. Bu sayıyı ardışıyla çarp. Peki x tuttuk. Ardışıyla çarpalım. Ne oldu? X kare artı x. Bulduğun sonucu aklından tuttuğun sayının a katını ekle. Peki x, x, a katı ax. Hatta şunu isterseniz şöyle yapalım. Şu arkasına basıyoruz. Silmiyor. X kare. Burada da e, a artı bir parantezinde x. Doğru mu arkadaşlar? Var mı problem buraya kadar? Yok. Şimdi de bu sayıdan on beş çıkar diyor. Hadi çıkartalım. X kare a artı bir x on beş çıkar. Bu sonucu başta tuttuğun sayının beş fazlasına böl diyor. Bölümde başta tuttuğun sayıyı çıkart diyor. Sonuç eksi üç olacak diyor. Bakalım şimdi. Şimdi arkadaşlar şu doğru mu? X kare a artı bir x eksi on beş. X artı beş karşıya gitti. Tabii önce şu gitti. X eksi üç oldu. Artı olarak gidiyor ya. Şimdi bunu çarptığımız zaman arkadaşlar şöyle olmaz mı? X kare artı iki x eksi on beş olmaz mı? Artı iki x olması için a'nın da ne olması lazım? bir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı mı? Peki. Bir marangoz uzunlukları on beş metre ve yirmi beş metre olan iki kütüğü kesiyormuş. Her birinin uzunluğu beş metre olan parçalara ayrılıyor. Sonra da her parçanın her iki tabanına firma logosu yapıştırıyor. Bu marangoz her bir kesme işini on saniyede ve her bir logo yapıştırma işini üç saniyede yapıyormuş. Şöyle yapalım mı? Şimdi arkadaşlar şurada bir on beşliğimiz var. Şurada bir yirmi beşliğimiz var. Heh. Şimdi beş metre olan parçalara ayırıyormuş.
Heh. Şimdi bakın burada bir kesim, iki kesim. Üç kesim, dört kesim, beş kesim, altı kesim var. Her kesim on saniye ise altmış saniye sürdü. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi logo yapacak yerlere bakalım. Logo. Bakın logo. Bir logo burada, bir logo burada. Doğru mu? Şimdi bu kütüğü ayıracaksınız tabii. Şöyle yapın. Kütükleri bile ayırdım sizin için bakın. Oradan gösterirsem bu sefer şey olacak. Logonun içi gözükmeyecek. Daha doğrusu kütüğün içi. bir, iki. Her birinde iki tane varsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğru mu? Burada ne yapacağız? sekiz kere iki, on altı. Kaç saniye sürüyormuş? üç saniye. kırk sekiz saniye. altmış, kırk sekiz saniye daha. yüz sekiz saniye. Anlaşıldı mı? Şurayı niye göstermedim? Kütüğü ayırdığımız zaman böyle olacaktı. Bakın şöyle, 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 şöyle. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı? Peki. Biliyorsunuz değil mi aşağı? Parçanın bir eksiği kadar kesme olur. Mesela üç parça ama bir kesme, bir eksiği. beş parça ama bir eksiği. Doğru mu? Ama şuralara numara yaparken de bir altına bir üstüne, bir altına bir üstüne. O zaman parça sayısını alıyoruz. K, L, M, N, P harfleri şekildeki gibi birbirine bağlanmıştır. Şekil birdeki bağlantı sayıları ve birbirine bağlanan harfler gösterilmektedir. Buna göre bu kurala göre B'deki X ve Y'nin yerine gelmesi gereken sayılar aşağıda hangisinde ve harfler hangisinde verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bu sorular şöyle yapılıyor. Aslında uzun bir çözüm yöntemi var ama ben size şöyle göstereyim. Bakın bize X'i sormuş. X'in şurada bir buna bir de buna gidiyor. X'ten iki tane çıkacak. İki tane. Mesela bakın K'dan iki tane çıkıyor. P'den iki tane çıkıyor. M'den iki tane çıkıyor. N'den iki tane çıkıyor. Fakat dikkat etmemiz gereken şey şu. Şurada bir üçgen oluşuyor. Doğru mu? Burada bir üçgen oluşabiliyor. Ama buradaki üçgen içerisinde M var. Buradaki üçgen içerisinde bu var. Demek ki bu aslında şu gördüğünüz üçgen harfi. Şöyle şöyle bir sileyim. Bu biraz ince bir soru arkadaşlar. Dikkat edin. Şunlar arkadaşlar unutmayın bu üçgen bir, iki, üç. Bu üçgen bize P, M, L noktalarından birini vermek zorunda. Çünkü hakiki üçgen bakın ortasında kimse girmemiş. Bunlara girmiş oluyor bakın arkadaşlar. Şu giriyor ortaya. Bakın bu giriyor ortaya üçgene. P, M, L'den biri olacak. Doğru mu? Şimdi bakalım. M mi acaba desem M ortada kalan bir şey. Bakın M ortada kalmamış. O zaman M değil. Ya P, L ya L. L'ye bakın L'den kaç tane kol çıkıyor? bir, iki, üç, dört. Abi bundan dört tane kol çıkmıyor. iki kol çıkıyor. Mesela bakın şundan dört tane kol çıkıyor. bir, iki, üç, dört. Demek ki bunun L olduğu belli. O zaman bunda P olduğu belli. X'i P olan bir tane şık var. Herhalde buradaki. Göremiyorum. O P mi?
Evet. Edirne'de mi arkadaşlar? Ben göremiyorum burayı. Bir tık küçülteyim. Evet. O zaman demek ki cevap bu. Uğraşmaya bile gerek kalmadı. Anlaşıldı mı arkadaşlar yöntem? Peki. Burada ince işler yapıyoruz yani. Bakalım son sorumuz mu? Evet, son sorumuz arkadaşlar. İki mekanik saatten biri yedi günde, yedi, bir gün, biri günde yedi dakika geri, diğeri ise günde sekiz dakika ileri gidiyormuş arkadaşlar. Saatler aynı vakti gösterdikten kaç gün sonra ilk kez. Bakın ben bu sorularda size bir yöntem göstereyim. Ne biliyor musunuz? Şöyle bir yöntem göstereyim size. Hı. Şimdi saati çizdim. Saatin üzerinden herhangi bir yer alayım. Mesela buraya aldım. Bu arkadaşımız yedi dakika geri kalıyormuş. Geri kalmak bu demektir biliyorsunuz. yedi dakika geri. Günde yedi dakika geri. Bu gördüğünüzde sekiz dakika ileri gidiyormuş. Onu da kırmızıyla göstereyim. Bu da ileri gitmek demektir. Peki niye birleştirdim bunları? Çünkü diyor ki aynı vakti gösterdikten kaç gün sonra diyor. Burada aynı vakti gösteriyorlardı. Kaç gün sonra yine tekrar aynı vakti gösterecekler. Yani burası olacak. Şimdi size bir şey soracağım. Sizce şu anda attığı bir tur on iki saat değil mi? on iki saat değil mi arkadaşlar? Şu an attıkları ikisinin beraber attığı tur. on iki saat değil mi? İkisinin beraber attığı. on iki saat değil mi? on iki saat kaç dakika? yedi yüz yirmi dakika. Doğru mu? Peki biri böyle gidiyor. Biri böyle gidiyorsa hızları toplanmıyor muydu? Hızları toplanmıyor muydu? yedi D on beş D eşittir yedi yüz yirmi dakikaymış. yedi yüz yirmiyi pardon yedi D sekiz D diyecektik. yedi yüz yirmi D dakika eşittir on beş D ise yedi yüz yirmiyi on beşe bölmeyecek miyiz arkadaşlar? Neymiş cevap arkadaşlar? kırk sekiz. kırk sekiz günde bir aynı vakti gösterirler. Bu soruları böyle yapın, tamam mı? Bir gündeki değil yirmi dört saat almıyorsunuz. Çünkü bu, bunun özelliği şu, on iki saati görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü on dokuzda olsa, yedide olsa aynı yere geldiği zaman şöyle denk getireceksin bunları. Yani demek ki sadece on iki saat alıyorsunuz. on iki ile altmışı çarpın yedi yüz yirmi. Mesela biri üç dakika ileri gitmiş. Atıyorum biri de beş dakika geri gelmiş. Toplayın bunları. sekiz D'yi yedi yüz yirmiye bölün. doksan günde bir aynı zamana denk gelir. Aynı yeri gösterir. Anlaşıldı mı? Otomatik gün dediğimiz şey şu. Burası beraber hareket problemi gibi çözdük. Yani yedi yüz yirmi dakikalık bir yol. Ama bunu tersten giden yedi D ve sekiz D hızındaki iki araçla yapmış gibi olduk. O yüzden on beşe böldük. Hızları toplamı diye alınır. Evet arkadaşlar, testimiz burada bitmiştir.